Evet gençler, bugün sizlerle tür adı yani cins isimler konusunu işleyeceğiz. Aynı türden varlıkların ortak adı olan sözcüklere tür adı denir. Örneklerimize geçelim. Kalem. Çocuklar biliyorsunuz bu kalemlerin çeşitleri var. Boya kalemi var, sivri uçlu kalem var, ince uçlu kalemler var çocuklar, keçe uçlu kalemler var gibi. Defter çocuklar, resim defteri var, müzik defteri var biliyorsunuz çocuklar. Köpek çocuklar, yine birçok çocuklar nedir? Ee, köpek cinsleri var çocuklar biliyorsunuz. Evet. Ee, kangal köpeği var çocuklar, pitbull köpeği var. Devam edelim inşallah. Göl, ağaç, armut, gözlük, deniz. Bunlar çocuklar e, tür adına örnek verilebilir çocuklar. Bir daha tekrar edelim inşallah çocuklar. Aynı türden varlıkların ortak adı olan sözcüklere tür adı denir çocuklar. Evet, devam edelim. Tekil, tekil ve çoğul adlar çocuklar. Tek bir varlığın adını belirten adlara tekil ad denir çocuklar. Adı üzerinde tek bir varlığın, bakın tek bir varlığın adını belirten adlara tekil ad denir. Örneklerimize bakalım çocuklar. Silgi, masa, koltuk, tepsi, taş, ip, bardak, sandalye çocuklar. Evet. Devam edelim. Aynı türden birden çok varlığı belirten adlara çoğul ad denir. Aynı türden birden çok varlığı belirten adlara çoğul ad denir. Sözcüklere çocuklar ler ve lar ekleri getirilerek yapılır çocuklar. Demek ki çoğul yapmak için çocuklar sözcüklere biz ne getiriyoruz? Ler, ler ve lar eklerini getiriyoruz çocuklar. Örneklerimize geçelim. Örneğin elmalar, çantalar, yıllar, gazeteler, bakın, kediler, kuşlar, eller, evler. Hepinize kolay gelsin.